Bundan birkaç tane çıta çekeyim ben. Şimdi çalışmalarımız e, bahar ayında, yani bu aylarda yapmış olduğumuz bazı işler var. En önemli işlerimiz, e, en önemlisi arıyı hastalıklardan kurtarmak. Bu baharda tabii tedaviler yapılır. Bit ilacı, işte e, ne bilelim, e, ishal ilacı diyelim. Bunları eksiltmeden vermemiz gerekiyor. İkinci hususumuz e, arı baharda kovanları temizlememiz gerekiyor rutubetten dolayı. Bunları temizledikten sonra tabii e, mum çekme, çıta çekme, mum verme, arıların tabii ilerlediği zaman mumlarını verme. En önemli hedefimiz arıyı kestane balına güçlü bir şekilde çıkartmak. Yani hedefimiz bu, kestane balını güçlü bir şekilde çıkartmak. Burada ilk öncelikle Kocaali Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Acar Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Burada önemli olan e, Kocaeli'mizi bir yerlere taşımak. Bakalım işçilik yapmış mı bunda? üç dört günden beri yapmış. Güzel. Bizim e, kestane balımız tescillenmeden önce çok uygun fiyatlara satıyorduk. E, tescillendikten sonra arıcıları çok çok memnun edecek fiyatlara satıyoruz şu an. E, şimdi şöyle söyleyelim. Geçen yıllara nazaran e, fiyatlar iki yüz elli üç yüz gibiydi. Şimdi bu sene arkadaşlar, arıcılar, arkadaşlar hedefimiz altı yüz yedi yüz gibi düşünüyoruz fiyatları. Bu da güzel bir para. Gerçi hepsi iyi de.